Ne dedim ben sana? Gel buraya Berke. Yaklaşma oğlum. Oğlum.
Anne çocuk bu.
Gel buraya Berke. Yürü hadi. Berke, sen başını belaya mı sokacaksın?
Çocuk, çocuk bu.
Çocuk değil, serserinin teki işte.
Ama anne.
Deminden beri ne diyorum ben sana?
Ya hastaysa?
Berke, yürü artık. Berke, ne oldu? Bak bakayım bana. Tamam, tamam benim güzel oğlum, ağlama. Ne istiyorsun söyle bana. Akşama kurabiye yapayım mı sana? İster misin?
İstemem.
Ne istiyorsun peki? Tamam. Ben şimdi polisi arayacağım. Onlar da gelip onu buradan alacaklar. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sonra ne olacak?
Ne bileyim ben oğlum sonra ne olacak? Dur bakalım.
Annesi babası yok mu onun?
Alo, iyi günler memur bey. Bir çocuk var burada. Hayır hayır, sokakta.
Aa! Aa!
Yapma ne olur.
Üzerinden kimlik çıkmadı başkomiserim. Tahminen 10-12 yaşındaymış. Feci şekilde dövülmüş. Sonra da ölüme terk edilmiş.
Ulan İstanbul'un ortası be. Kimse yardım etmemiş mi?
Maalesef.
Bırakıldığında yaşıyor muymuş?
Otopside kesinleşir ama bence yaşıyormuş.
İhbarı kim yapmış?
Bir kadın.
Bir şey demeyecek misiniz?
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Ne yapacağız?
Bilmem. Önce şu çevredekilerle konuşalım.
Sokak çocukları kimdir? Keman çalarak para toplayan mı? Çantamızı alıp kaçan mı? Mendil satan mı? Yoksa dar ve karanlık sokaklarda aniden karşımıza çıkan tinerci çocuklar mı? Oyun oynayamayan, okula gidemeyen ve akşam evinde anne baba ve kardeşleriyle birlikte olamayan bütün çocuklar sokak çocuğudur.
Remzi Açıkalın, 38 yaşında, bakkal.
Sabah 7 gibi dükkanı açtığımda orada yatıyordu öyle.
Ya bir bakmadın mı neyin nesidir diye?
Ne bakacağım komiserim? Ay yaşın ya da tinercinin biridir dedim. Bakırköy'de her yer bunlarla dolu.
Sadi Öztürk, 45 yaşında, esnaf.
Bunların yüzünden rahat nefes alamaz olduk komiserim.
Yahu küçücük çocuktan bahsediyorsunuz.
Çocuk mucuk, serseri hepsi bunların.
Gürol Fatsalı, 40 yaşında, esnaf.
Bunlar çekiyorlar tineri, musallat oluyorlar adama. Ne bulaşayım dedim kendi kendime.
Ulan çocukmuş o çocuk. Zamanında biri yardım etse yaşıyordu şimdiye belki.
Ne bileyim komiserim, her battaniyenin altında yatana bakacak mıyız? Çeker bıçaklar Allah korusun.
Tamam Uğur, etrafta şüpheli kim var kim yok hepsini alın merkeze.
Otopsiden gelen örneği analiz ettim. Naylon poşet kalıntısıymış.
Çocuklar.
Pantolonun üzerinde de idrar lekeleri var.
Zavallı. Korkudan altına yapmış olmalı.
Battaniyenin üzerinde de idrar var.
O zaman sokakta yatarken mi yapmış?
Öyle görünüyor.
Bir Allah'ın kulu da gidip yardım etmemiş değil mi?